Bugün diş geçirme olayı var. Herkes birbirine diş geçirmeye çalışıyor. Müthiş bir dominasyon var. Kadınlar dominant, erkekler dominant. Erkekler dominant değil, olmaya çalışıyorlar. Artık dominant değiller. Kadınlar dominant. Benim dediğim olacak. Ben kadınlardan en çok bunu duyuyorum. Benim dediğim olacak hocam. Benim dediğimi yapan adam istiyorum ben. Mesela bazen sorarım, nasıl bir adam istiyorsun? Dürüst mü olsun, çalışkan mı olsun, paralı mı olsun, havalı mı olsun? Nasıl bir adam sence? Dediğimi yapsın. Herkes sözünü dinleyecek erkek arıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bunun tam tersi de yanlış. Ben dominasyona karşıyım ilişkilerde. Erkek kadın fark etmez benim için. Çünkü bir taraf diğerine sürekli baskı uyguluyorsa sağlıklı değil ki bu. Bir insanı sadece yönetecekseniz köle gibi de bir şey katmaz. İlişki birbirini besleyen demektir. Bak, bir karşılıklı etkileşim, birbirini besleyen. Bazı durumlarda sen alttan alırsın. Bazı durumlarda erkek arkadaşın alttan alır. Birlikte dengeli, terazi gibi dengeli. Terazi hiçbir zaman böyle durmaz. Hep şöyledir. İki taraf sürekli, bazen bir taraf alta geçer, bazen diğeri. Terazi kuralı ilişkilerde geçerlidir yani. Sürekli böyle olmaz. Sürekli bir taraf üstte olmaz. Böyle bir şey yok. Ama herkes domine etmeye çalışıyor. Sağlıklı ilişki bundan dolayı olmuyor. Boşanmaların da en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Sürekli bir kavga. Benim dediğim olacak, senin dediğin olacak. Bu nasıl bir şey ya? Biz ne zaman bu noktaya geldik? Böyle değildi ki evlilikler, ilişkiler.